bin dokuz yüz doksan dokuzda kurulduğundan bu yana çok süreç, evreler geçirdi. Hedeflerine ulaşıyor ve yeni hedefler belirlemeye devam ediyor. Genç sanatçılara birçok sergiler yapmış. E, bu da hedeflerinden biriydi zaten. E, genç sanatçılar sonra usta oldular. Ustalar yeni genç sanatçılar getirdiler. E, dijital evreye girdiğimizden bu yana da devir değişti. iki bin yirmi birde sayfayı çevirdik. Galeri Binyıl da buna uymak durumunda. Bunun için Binyıl Art'ı kurduk. Demokratikleşmeye yol açtık. Yani her, e, disiplinden sanatçıların girebileceği bir çağdaş, modern, klasik sanatçılar katılabiliyorlar. E, uluslararası da bir galeri olduğumuz için dünyadan da sanatçılarımız katılıyor. Galeri Binyıl nokta com nokta t r'yi güncelliyoruz. Bunun içinde de binyıl art nokta com sitesine geçiş yapabileceğiz. Aynı zamanda sanatçı başvurularının yapılabileceği, e, çok geniş kapsamda videolar, e, daha sonra blogların da olabileceği, haberlerin olabileceği çok sade ve akıcı bir site olacağını düşünüyorum. Galeri Binyıl nokta com nokta t r, e, çizgisinde sanatçıların başvurabileceği, sergilerin yapılacağı bir site olacak. Binyıl art nokta com ise dünya çapında birçok sanat dallarına ait sanatçıların katılabileceği, dosyalarını gönderebilecekleri, art rezidansa katılabilecek başvuruların kabul edilebileceği, aynı zamanda belki de yarışmaların yapılabileceği, beyaz küp anlayışının dışında çok farklı, sade, anlaşılabilir site olacak.